Borsa İstanbul'la ilgili düşüncemi size aktarmıştım. Tamam mı? Yani Borsa İstanbul'da kısa vadede bir yukarı yönlü hareket yaptırma isteği var. Bu ama enteresan bir noktada. Ben Merkez Bankası'nın faiz indirimlerini erken yapabileceğine dair bir durum olduğunu düşünüyordum. Ya da piyasada böyle bir şey konuşuluyordu. Buna bağlı bir borsa hareketi, işte yabancı da geliyor falan filan. Dedim ki ya bu yabancının gelmediği falan doğru olmayabilir. Ya da o gelen ne kadar yabancı bilinmeyebilir. Merkez Bankası faiz indirecek beklentisi yaratılabilir ama indirmeyebilir. Demek ki burada önemli olan şey bu algı piyasayı tekrar 10.200'lere falan taşıyacak. Buna yönelik bir çalışma var. Ama bunun gerçekleşmesinin önünde iki tane engel gözüküyor. Bir, Merkez Bankası son dönemde likiditeyi daha fazla sıkmaya başladı. Ve o nedenle carry trade biraz zorlaştı. Evet, bir miktar para girdiği söyleniyor ama öyle çok kolay bir carry trade ülkesi değiliz.